Hiç mi hareket ettiremiyorsun?
Ben şunu hareket ettireyim de.
Okul hayatında başarılı bir öğrenci olan Oktay Tırnaksız, babasının yaşadığı sağlık sorunları ile ilgili Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'na mail attı.
En son ne zaman gittin?
Başkan Rıdvan Fadıloğlu kendisine mail yoluyla ulaşarak yardım talebinde bulunan on dört yaşındaki Oktay Tırnaksız'ın talebine hemen karşılık verdi.
Alırsanız azıcık bir arabayla alın. Aynı doktora götürün. Gerekirse sana zahmet sen git.
Beş
Yani bir aylık bunun e, geçmemesinin sebebiyle ilgili gerekirse yatış yapılması gerekiyorsa yani günlük belki toz olarak.
Yardım talebine duyarsız kalmayan Başkan Fadıloğlu hemen harekete geçerek Tırnaksız ailesiyle evlerinde bir araya geldi. Fadıloğlu, Oktay'ın babası Kadir Tırnaksız'ın bir an önce sağlığına kavuşması için gerekli çalışmaları hemen başlattı. Başkan Rıdvan Fadıloğlu okul hayatında çok başarılı bir öğrenci olan Oktay ile de yakından ilgilendi.
He? Çaktırmadan abi sen.
Efendim bu da botu. Elinize.
Evet, Oktay kardeşimiz bize bir mail atmıştı. Oktay kardeşimiz yedinci sınıfa gidiyor. İnşallah geleceğinde avukatı şimdiden hazırlanıyor, hedefini koymuş. Öncelikle tebrik ediyorum. Okulda da başarısı ön planda. Maille görüşürken işte babasının rahatsızlığından bahsetmişti. Biz de hem Oktay'a bir merhaba diyelim hem de Kadir Bey'e bir merhaba diyelim dedik. Bugün onları ziyarete geldik. Kadir kardeşimiz ufak bir rahatsızlık geçirmiş. Tedavisi devam ediyor. Geçmişte olan bir sıkıntısı var ama şimdiki bu geçici rahatsızlığını inşallah bir an önce ilaç tedavisiyle tamamlayınca eski sağlığına kavuşmuş olacak. Ben Oktay'a teşekkür ediyorum bizi bilgilendirdiği için. O sayede ziyaret etme imkanımız oldu. Allah'tan acil şifalar diliyorum. Oktay'a da başarılar diliyorum inşallah. Gelecekte başarılı bir avukat olacak.
Ben başkanımıza mail attım bize yardım etmesi için. O da sağ olsun bize geldi. Hem bana hediyeler var, bize de yardım etti. Teşekkür ediyoruz ona.